Misiniz Sertaç Bey?
İyiyim iyiyim, sağ olun. Hayatım, bana kırıldın mı?
Yani dövmemi beğenmemene kırıldım biraz ama yani senin iyi olman her şeyden önemli.
Yani hayatım, yalan mı söyleyeyim? Sevmiyorum dövmeni. Ama bu senin sevmeme engel değil. Yani beni bunun için terk edeceksen et. Hayatımın sonuna kadar doğruyu söylemeye devam edeceğim ben.
Ya anne bence Sertaç abi haklı. Yani bu devirde seni bu kadar çok seven ve bu kadar gerçekçi seven birini bulmak çok zor. Bence sen kaçırma bu adamı. Dürüst olmak gerekirse ben de o kadar sevmedim ama ne yapayım? Yalan mı söyleyeyim? İyi bir insan. Dürüst. İnşallah hep mutlu olursunuz.
İnşallah bebeğim. Ah güzel kızım.
Girit göçmeni mi oluyoruz?
Evet kızım, Girit göçmeniz işte öyle.
Ya hadi anne sen de açsana, çok merak ettim ben.
Oğlum o kadar da önemli bir şey değil yani.
Ya of anne ya, ne olur baksak.
Acaba Haluk amcanın kökeni neresidir?
Haluk amcanın kökeni çok net belli kızım.
Neresiymiş?
Kafkaslardan mı?
Yok ya, bence daha çok Akdeniz havası var. Hem bu kadar emin olma. Birçok kişi soy ağacına bakınca bayağı şaşırıyormuş. Doğru bildiğin her şey yalan olabilir yani.
Var mısın iddiaya?
Hı, varım.
Kaybeden ikimizin de ödevini yapacak.
Tamam.
Aa, herkes kendi ödevini yapacak bir kere.
Ya dur anne ya. Arayalım Haluk amcayı da görsün.
Ara.
Oğlum akşam akşam rahatsız etmeyin. O kadar da önemli bir şey değil.
Ya bir dakika anne ya. Kaybedeceksin kızım.
O kadar emin olma. Bir ara bakayım sen.
Heh, alo Haluk amca selam. Çok hızlı bir şey soracağım. Şimdi senin soy ağacın nereye dayanıyor? Biz iddiaya girdik de ben Kafkaslardan olduğunu söyledim. Merve ise Akdeniz insanı olduğunu söyledi. Ben bir dakika dur hoparlörü alacağım.
Üzgünüm Merve, Orçun haklı.
Oley Haluk amca tamam teşekkür ederim. Hadi konuşuruz sonra bay bay. İşte bu be.
Ya belki o da yanlış biliyor yani. Sonuçta onunkini de görmedik. Ben inanmıyorum.
Mızıkçılık yapma işte kızım. Ödevimi sen yapacaksın.
Ay yapmayacağım ben. Görmedim soy ağacını, inanmıyorum.
Tamam tamam hadi bitti, eğlence bitti. Şaka bir yere kadar. Herkes odasına, herkes kendi ödevini yapıyor. Hadi bakalım marş marş.
Ya hayır ya.
Ay çocuklar ne önemsediniz bunu?
Ya anne öyle deme. Nereden geldiğimiz, kimlerden geldiğimiz önemli.
Bence de.
Tuna verir misin şunu bana?
Olur.
Ha bu arada müsait bir zamanda aşağı inelim. Haluk amcanın soy ağacına bir bakalım. Ben inanmadım çünkü.
Bakın çocuklar, şimdi ben size bir soy ağacı okuyacağım. Ahmetoğlu Sıtkı, Suriye. İdrisoğlu Temel, Trabzon. Ebu Ziyaoğlu Ahmet, Muğla. Şerifoğlu Ali, Kocaeli. Süleymanoğlu Arif, Malatya. Osmanoğlu Mehmet, Sinop. Yusufoğlu İzzettin, Konya. Hasanoğlu Maho, Diyarbakır. Seyit Onbaşı, Balıkesir.
Ve Mustafa Kemal Atatürk, Selanik. Çocuklar, bugün 18 Mart. Çanakkale Zaferimizin yıl dönümü. Okuduğum isimler Çanakkale Zaferi'nde omuz omuza savaşan kahraman askerlerimizden sadece birkaçı. Bugünlerde herkes soy ağacını, nereli olduğunu çok merak ediyor ya. Aslında nereden geldiğimiz, nereli olduğumuz o kadar da önemli değil. Asıl önemli olan ne uğruna birleştiğimiz, ne uğruna omuz omuza verdiğimizdir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.